Son soru, Anadolu'nun terörist başı Abdullah Öcalan'a bakış açısı belli. Bir süreç devam ediyor. Bu süreçle ilgili de çok fazla bir bilgilendirme gelmiyor. İşte zaman zaman Sayın Bahçeli telefonla arıyor, liderleri arıyor ya da konuyla ilgili isimleri arıyor. Size Sayın Bahçeli'den bir telefon geldi mi? Bir de bu süreçle ilgili ne düşünüyorsunuz? Anadolu'nun endişelerini siz de taşıyor musunuz? Anladığım kadarıyla yaptığınız bu süreçle ilgili yaptığınız açıklamada desteklediğini söylediğiniz süreci. Konuyla ilgili endişeleriniz var mı? Yoksa süreci Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılmasını, barış sürecini destekliyor musunuz?
Şu andaki konu aslında tamamen terör örgütünün silah bırakması ve kendini feshetmesi. Onun haricinde konuşulan bir konu yok. Açıktan konuşulan bir konu yok. Ve şu bizi üzüyor. Bu konuda bizi bilgilendiren DEM Parti'nin İmralı heyeti bizi bilgilendiriyor. Bakın süreci başlatan iktidar, yani Sayın Bahçeli. Sayın Erdoğan'ın bu işin neresinde durduğu tam belli değil. Her şeyden haberdar ama henüz sahiplenmiş değil süreci. Normalde bütün bu süreci başlatan iktidar kanadı olmasına rağmen iktidardan gelip de bize bir kelime bilgi veren yok. Ama DEM Parti'nin İmralı heyeti geliyor bizi bilgilendiriyor. Bilgiyi oradan alıyoruz. Bu da çok yanlış bir şey yani. Ya bu süreci DEM Parti başlatmadı ki. Bu süreci Sayın Bahçeli 1 Ekim'de DEM Partili milletvekillerinin meclisin açıldığı gün elini sıkarak başlattı. Daha sonra da arka arkaya yaptığı grup konuşmalarıyla da çerçevesini koydu ortaya. Ama bilgilendirme o taraftan gelmiyor. Bilgilendirme buradan geliyor. Bakın bizi bilgilendirme muhatap alınacak kadar bir cesaret bile yok. O riski bile almıyorlar yani.
Nereye gider bu süreç?
Bu süreç eğer başarılı olursa Sayın Erdoğan diyecek ki ben yaptım. Bu benim projemdi zaten.
Yani bu barış süreci mi yoksa bir anayasa koalisyonu, değiştirme koalisyonu şeyi mi?
Bir şekilde aksarsa da bir şekilde aksarsa da. Şimdi bizim destek verdiğimiz şu. Destek verdiğimiz sadece bildiğimiz kısmı. Bildiğimiz kısmı nedir? Örgüte çağrı yapılıyor. Örgüt silah bıraksın ve kendini feshetsin. Bunu tabii ki destekleyeceğiz. Eğer böyle bir şey varsa tabii ki destekleyeceğiz. Ve yine DEM Parti'den yapılan açıklama, bunun hiçbir ön şartı yok, hiçbir pazarlık yok, hiçbir kaydı şart yok. Böyle bir şey. Şimdi şart yoksa, bunun karşısında bir ödün verilmiyorsa, bir şey verilmiyorsa ki bunlar bilemiyoruz, hala bilemiyoruz. Olabilir belki, <laughs> bilmiyoruz ama. Sadece mesele örgüt tamam silah bıraksın, feshetsin. Güzel bir şey bu. Bunu niye desteklemeyelim ki yani? İyi bir şey. Peki yeterli mi? Değil. Niye yeterli değil? Çünkü biliyoruz ki bu örgütün bir de Suriye yapısı var. YPG-PYD var. Şimdi bu YPG-PYD ne yapacak? YPG-PYD'nin bundan sonraki tutumu ne olacak? Onlara ulaşan mektup ya da Öcalan'ın çağrısı onlar üzerinde ne kadar etkili olacak?
Meclis de bilgilendirilmiyor herhalde anladığım kadarıyla.
Yok. YPG-PYD ile yeni Şam yönetiminin ilişkileri nasıl evrilecek?
İlişkileri nasıl?
Bunları bilemiyoruz. Yani sadece işin PKK'nın silah bırakması, feshedilmesi kısmında sadece o dar alana bakarsak iyi bir şey. Ben ilk gün söyledim. Dedim ki ya bu %5 bile ihtimal olsa biz o %5 ihtimal bile destekleriz. Artık bu vatanın evlatları ölmesin, anaları ağlamasın. Bu kadar kolay yani. Ama daha sonraki safhalarla ilgili kimseye bilgi verilmiyor. Bunun kontrolünün tamamen Türkiye'de olmadığını da kabul etmemiz lazım. Ve bu sürecin şu andaki en büyük engelleyicisi İsrail olabilir. Şu andaki İsrail devleti İsrail hükümeti Suriye'de böyle güçlü, istikrarlı bir yönetim olsun istemiyor. Zayıf bir Suriye olsun istiyor. Çünkü gerçek demokrasiyle yönetilen, halkın iradesinin egemen olduğu bir Suriye ile İsrail'in ilişkileri iyi olmaz hiçbir zaman. Yani İsrail'in bütün bu şımarıklığına, bütün bu haksızlıklarına, hukuksuzluklarına, bu zalimliğine, soykırımına kadar varan cüretlerine karşı duran bir Suriye olur. Güçlü bir Suriye. Kuzeyinde böyle bir Suriye'yi İsrail istemez.
Evet.
Suriye'yi zayıflatmak için de İsrail hükümeti YPG, PYD üzerinden bir sürü işi bozacak.
Tartus'ta da çatışmalar başladı diyorlar. Evet.
Evet, Tarsus'taki daha çok Nusayrileri teşvik ediyorlar Şam'a karşı.
Ama işte PYD, PKK orayı destekler mi diye önlem alınıyor.
Evet. Ama bugün öğlen itibariyle bütün onlar bastırılmış durumda. Yani o küçük bir grup, eski rejimi destekleyen bir grup. Bazı yerlerde abluka altına almışlardı ama bugün öğle saatlerinde onların hepsini Şam yönetiminin güçleri onların hepsini bastırdı ve şu anda o...
Hı hı. Son soru olsun, siz de siyasi.
Ama onların arkasında da bakın hep dışarıdan etkiler var yani.
Evet.
YPG, PYD ile ilgili sürecin en önemli potansiyel bozucusu İsrail hükümetidir. Biz de diyoruz ki ya bakın ne Amerika'ya ne başkalarına sırtınızı dayamayın. Ukrayna'nın başına gelenler herkes için ders. Bir anda nasıl döndüler? Zelenski'nin başına gelenleri hep beraber izledik.
Doğru.
Yani destekle para ver, ondan sonra birden dön de ki tamam ben sana şu kadar para vermiştim ya senden alacağım o para. Onun için ben senin madenlerini istiyorum. Ya da kendi haline ne yaparsan yap seni Ruslarla baş başa bırakıyorum. Bakın bunu yapan Amerika Birleşik Devletleri. Yani hala şu anda dünyanın en büyük ekonomisi ve dünyanın önemli silahlı gücü, askeri gücü. Şimdi siz sırtınızı bunlara dayarsanız yarın başınıza başka işler gelebilir. Dolayısıyla biz bu bölgenin insanları olarak, 1000 yıldır beraber yaşayan insanlar olarak, nice binlerce yılda beraber yaşayacak insanlar olarak gelin konuşalım, biz kendi sorunlarımızı kendimiz çözelim. Ve Türkiye'nin şu hakkı vardır. Yani ileride Türkiye'ye yönelme ihtimali olan silahlar varsa o silahların da bırakılmasını talep etme hakkı vardır Türkiye'nin yani.
Eyvallah. Diğer konuklarım da bekliyor. Onları da çok fazla bekletmek istemiyorum.
Tamamdır. Biz de Ankara yolcusu.
Son soru olsun.